Herkes zengin olmak ister ama çok az kişi bunun arkasındaki gerçek alışkanlıkları bilir. Bu videoda milyonerlerin hayatına yön veren yedi kritik alışkanlığı seninle paylaşıyorum. Hayatını değiştirmek istiyorsan sonuna kadar izle. Tam alışkanlık bir, erken kalkmak. Zengin insanlar sabah beşte uyanır. Güne erken başlamak, plan yapmak ve üretkenliğe odaklanmak için kritik bir adımdır. Alışkanlık iki, günlük okuma. Ortalama bir C E O yılda elli kitap okur. Zihinlerini sürekli geliştirir. Yeni bakış açıları kazanırlar. Sen de her gün en az yirmi dakika oku. Alışkanlık üç, sağlığa yatırım. Zenginlik sadece parayla değil enerjiyle olur. Egzersiz, sağlıklı beslenme ve kaliteli uyku onlar için önceliklidir. Alışkanlık dört, çevre seçimi. Zengin insanlar, vizyoner insanlarla zaman geçirir, negatif insanlardan uzak durur, gelişimi destekleyen çevre kurarlar. Alışkanlık beş, harcamayı bilmek. Zengin olmak çok kazanmak değil, iyi yönetmektir. Gereksiz şeylere para harcamazlar, gelirlerini yatırımlarla büyütürler. Kısa alışkanlık altı, not tutmak ve plan yapmak. Her şeyi kafada tutmazlar. Günlük, haftalık hedeflerini yazar ve zamanlarını yönetirler. Alışkanlık yedi, asla pes etmemek. En büyük ortak noktaları vazgeçmemek. Başarısızlık olsa bile ders çıkarıp yola devam ederler. Bu yedi alışkanlığı hayatına dahil edersen, sen de finansal özgürlüğe bir adım daha yaklaşırsın. Beğendiysen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Unutma, zenginlik bir seçimdir.